Örgü iğnesi. Bir zamanlar bir örgü iğnesi varmış. Bu örgü iğnesi öyle inceymiş ki kendini dikiş iğnesi sanmaktaymış. Bir gün onu tutan parmaklara, "Neyi tuttuğunuzu biliyor musunuz siz?" demiş. "Aman beni yere düşürmeyin. Bir düşersem bir daha belki hiç bulamazsınız. Baksanıza ne kadar inceyim." Parmaklar "Haklısın" deyip örgü iğnesini belinden sıkıca kavramışlar. "Bakın, şimdi bir gelinliğin upuzun eteğinin ardımda sürüyerek geliyorum," demiş örgü iğnesi. Upuzun etek dediği ona takılmış uzun bir iplikmiş ama ipliğin ucunda düğüm yokmuş. Parmaklar örgü iğnesini aşçı kadının terliğine doğru götürmeye başlamışlar. Terliğin sökülmüş olan üst derisinin dikilmesi gerekiyormuş. "Bu çok kaba bir iş," demiş örgü iğnesi. "Deriyi delemiyorum. Kırılacağım, kırılacağım." Gerçekten de kırılıvermiş. Parmaklara "Dememiş miydim size?" diye bağırmış. "Çok ince olduğumu söylememiş miydim?" Parmaklar "Bu artık işe yaramaz" demişlerse de onu sıkıca tutmayı bırakmamışlar. Aşçı kadın örgü iğnesinin üzerine eritilmiş kırmızı bal mumu damlatıp onu giysisine, tam göğsünün üstüne iliştirmiş. Örgü iğnesi, "Görüyor musunuz? Ben artık göğüs iğnesiyim," demiş. "Bir gün saygınlık kazanacağımı çok iyi biliyordum. Öyledir zaten. Bir değeriniz varsa eninde sonunda anlaşılır." Sonra da içinden gülmüş. İçinden gülmüş diyorum çünkü bir örgü iğnesinin güldüğünü dıştan görme olanağı yoktur. Örgü iğnesi şimdi aşçı kadının göğsünde, saltanat arabasındaymış gibi kurumlanarak oturuyor, çevresine bakınıyormuş. Bir ara bitişik komşusu olan toplu iğneye, "Sorumu bağışlayın ama hangi metalden yapıldınız siz? Altından mı?" diye sormuş. "Çok güzel bir görünüşünüz var. Başınız biraz küçük ama hiç değilse kendinizin. Onu büyütmeye bakın. Çünkü her iğnenin tepesine benimki gibi kırmızı mum damlatılmaz." Sözünü bitirir bitirmez de yerinden öyle bir doğrulmuş ki aşçı kadının temizlemekte olduğu bulaşık yıkanan yere düşmüş. "Şimdi de yolculuğa çıktık," demiş örgü iğnesi. "Bari kaybolmasam." Ne var ki gerçekten kaybolmuş.
Şimdi lağımda oturmuş, "Ben bu dünya için çok fazla inceyim" deyip duruyormuş. Ama kim olduğumu biliyorum. Bu da az bir şey mi? Sonra birden toparlanmış, yine eskisi gibi neşelenmiş. Üstünde saman çöpleri, tahta ve gazete parçaları yüzmekteymiş. Örgü iğnesi, "Bakın hele şunlara" demiş. Nasıl da yüzüyorlar. Altlarında kim var bildikleri yok. Ben varım. İşte bir tahta parçası. Şunun gidişine bak. Dünyada kendisinden başka kimseyi düşünmüyor. Şurada da bir saman çöpü var. Nasıl da dönüyor fırıl fırıl. Ağır ol saman çöpü. Yoksa bir taşa çarpıverirsin. İşte yüzen bir gazete. Okuyanı yok ama açılıvermiş. Ben sesimi çıkarmayacağım. Çünkü kim olduğumu da değişmeyeceğimi de biliyorum. Sonra biraz ileride pırıl pırıl parlayan bir şey görmüş. Elmas sanmış ama elmas değilmiş. Kırılmış bir şişenin parçalarından biriymiş. Şişe kırığı pırıl pırıl parladığı için örgü iğnesi onunla konuşmaya başlamış. Kendisini de göğüs iğnesi olarak tanıtmış. "Sanırım siz elmassınız," demiş şişe kırığına. Şişe kırığı, "Eh, onun gibi bir şey," diye yanıtlamış. Böylece her biri öbürünün değerli bir varlık olduğuna inanmış. Dünyanın gidişinden, herkesin ne kadar büyük burunlu olduğundan söz etmişler. Örgü iğnesi, "Ben bir hanımın kutusunda oturuyordum," demiş. O hanım aşçıydı. Her elinde 5 parmak vardı. Ben o parmaklar kadar kendini beğenmiş hiç kimseyi, inanın bugüne dek görmedim. Beni kutudan çıkarıp sonra yine kutuya koymaktan başka görevi de yoktu o parmakların. Şişe kırığı, "O parmaklar soylu bir aileden mi geliyorlardı?" diye sormuş. "Soyluluk mu?" demiş örgü iğnesi. "Yok canım, kendini beğenmişlik. İşte o kadar. O 5 kardeşin 5'i de parmak olarak doğmuştu. Hepsi parmak ailesinin çocuklarıydılar. Uzunlukları aynı değildi ama birbirlerinden hiç ayrılmazlardı. En uçta olanı, yani baş parmak hem kısa hem şişmandı. Takımın hep önünde giderdi. Sırtında bir tek eklem olduğu için ancak bir kez eğilerek selam verebiliyordu. Bir erkeğin baş parmağı kesilip koparılsa o erkek savaşta işe yaramaz diye övünür dururdu. Çanak yalayıcı, yani işaret parmağı tatlı ekşi her şeye girip çıkar. İşaretle güneşi, ayı gösterirdi. Yazarken kaleme destek olan da o parmaktı.
Uzun adam, yani üçüncü parmak, ötekilere hep tepeden bakmaya alışkındı. Dördüncüsü, yani yüzük parmağı, her zaman karnını kuşatan altın bir yüzükle dolaşırdı. Kemancıya, yani serçe parmağı gelince o hiçbir işe yaramaz. Üstelik bununla böbürlenirdi. O beş kardeşin işi gücü övünmekti zaten. Onun için yanlarından ayrıldım. Şimdi de işte burada oturmuş parıldıyoruz, demiş şişe kırığı. O anda birdenbire lağıma bol su gelmiş. Şişe kırığını sürükleyip götürmüş. O çekip gitti. Ben olduğum yerde kaldım, demiş örgü iğnesi. Ben çok inceyim. Bununla da övünüyorum. Çünkü bu incelik bana saygınlık sağlıyor. Sonra da dimdik oturup derin düşüncelere dalmış. Neredeyse beni bir güneş ışınının doğurduğunu sanacağım. Baksanıza, ne kadar inceyim. Bana sorarsanız güneş ışınları suyun içinde durmadan beni arıyorlar. Ama öyle inceyim ki annem bile beni bulamıyor. Ah, şu gözüm kırılmasaydı. Şimdi herhalde hüngür hüngür ağlardım. Ama hayır. Ağlamak benim inceliğime yakışmaz. Bir gün birkaç sokak çocuğu yere uzanıp lağımdaki suyu karıştırmaya başlamışlar. Çünkü ara sıra lağımda eski bir çivi, düşürülmüş madeni para gibi şeyler buluyorlarmış. Lağımın içindeki suyu karıştırmak pis bir iş olsa da hoşlarına gidiyormuş. O sırada örgü iğnesi suyu karıştırmakta olan çocuklardan birinin parmağına batınca çocuk "Ay!" diye bağırmış. Bakın şu herifin yaptığına. Örgü iğnesi "Ağzını topla. Benim gibi bir genç kıza herif demeye utanmıyor musun?" demiş. Demiş ama dinleyen olmamış. Üzerindeki kırmızı mum damlası çoktan düşmüş olduğu için şimdi rengi kapkaraymış. Ama kara renk onu daha da ince gösteriyormuş. Bu yüzden kendisini eskisinden daha soylu bir varlık sanmaktaymış. Çocuklar birden "Bir yumurta kabuğu yüzerek buraya doğru geliyor" diye bağırışmışlar. Örgü iğnesini alıp yumurta kabuğuna sapladıktan sonra yol kıyısında bir su birikintisinin üstüne bırakmışlar. Duvarlar ak, ben kara. Birbirimize çok yakıştık. İşte şimdi herkes iyice görebilir beni. Yeter ki deniz tutmasın, demiş örgü iğnesi. Ama korktuğu başına gelmemiş. O zaman rahat bir soluk almış. Midenizin çelikten olması deniz tutmasına karşı iyidir. Kendinize insanlardan biraz fazla bir şeyler olduğunu unutmamak da yararlıdır. Oh, işte geçti. Beni artık deniz tutmuyor. Ne kadar inceyseniz dayanma gücünüz o kadar çoktur, demiş.
O sırada bir yük arabasının tekerleği üzerinden geçince yumurta köpüğü çatırdayarak kırılmış. "Aman tanrım! Bu araba nasıl da acımasızca eziyor!" diye bağırmış örgü iğnesi. "Yetişin! Deniz tutmaya başladı beni. Kırılıyorum, kırılıyorum." Ama üzerinden iyice yüklü bir araba geçmesine karşın örgü iğnesi kırılmamış. Yere boylu boylu boyunca uzanıp kalmış. Belki bugün bile oradadır.